Alo. Hayır. Ne oldu? Vardasın sen. Yani yakışsanız Yani, yani bizim işten yantı oldu. Bu arada ben ama ben de vaziyetine pisliğe O bayağı da narahat olma. Prosto özün indi yakışsan. Salamatçılık değil. Şey Yok. Derim, Yok. Hı. Hı. Abi, ha? Yok. Yaralsan taraftasın. Yan Yaralı sandı ha? mı? Ayağımın... getirip getir Evet, akrojeni ediyem, bende de çıkmamışam. mı? Oy böyle. Kogadik... Kim? Bizimkiler? Aa. Bula <laughs> çok rahat olsun galiba. <laughs> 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 Haber bir şeyler mi onlar da tabi çömeyi lan mıydı? da çıkmadı değil lan çömeyi lan. Sağ Ah. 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 bizim Ah. Ah. var Ah. Ah. <laughs> telefondan başın karışmasın. Biraz dikkatli ol. Olsun bir daha çare Yok ben bir şey dermanla yine de. Ya. Ah, dikkat ol. İyi akşamlar haber ver bana test et. Telefonla oynama haber ver. Dikkatli ol. <laughs> Ternette görüşürüz. Ya yani evde görüşürüz inşallah kardeş. Ben sen makam olsa tam var. Yani. İnşallah evde görüşürüz. <laughs> sağ ol <olayım>, ben ama. Kaka bu ay toz ya. Bu sağ olsun. Non, c'est c'est